Hadi bakayım.
Şimdi ilk ne tarafa gideceğiz?
Let's go.
Düz devam et ya.
The base will be activated in five seconds.
Su akar yolunu bulur.
Please get ready. Base A has been activated. The red team has occupied base A.
Dediğim gibi su aktı yol, yolunu bildi. Evin konuşamadım.
Nice shot.
Elim ayağımı s- Arkamda.
No mercy.
Ben niye heyecan yaptım?
Öyle.
Reloading.
Adamlar karşımıza hemen.
A weapon crate has been activated.
Söyle ne zamandır başka biri var hayatımda. Mükemmel bir sesim var.
Amına koyayım sal da video çek.
Kanka. Niye videoda şarkı söyleyemem mi?
Al amına koyayım. Üçümüz bir bombaya düştük.
Ben bombaya mı öldüm lan? Ben bombaya ölmedim ki.
Bilmiyorum başım
Hadi. Lan ölsene oğlum. Reload'um. Hay arkadaş ya. K D'in kaç oğlum? Bana bunu söylesene be. O zaman Push style'a.
Var ya silahımı siktiler.
Push style'a değilmiş kankam, öldüm ben.
Var ya evimi siktiler kanka. Öyle bir grup yaptı, öyle bir arada kaldım ki.
Yaparlar. Yaparlar. Onlar öyle haysiyetsiz insanlar işte. Bak bunu da öldürdüm. İşte on kill'le öldüm.
The red team is leading as domination enters the second half.
Ben nereye gidiyorum? Aga hiç konuşmuyor.
Nice shot. Enemy down.
Hadi. Nereden geleceğiniz? Buradan da. Buradan gel geliyorlar. Kanka hepsini de aynı anda mı öldürdünüz anasını satayım? Hepsi aynı anda karşıma çıktı.
Cover me. Nice shot.
Çekil be amına koyayım işim var.
<laughs> Ama küfür etme.
Senin yüzünden ölüyorum.
Dur dur.
K D'en kadar konuş. Hiç.
üç sekiz.
Enemy down.
Kill'ini söyle bana.
Clear.
Mermim yok.
The blue team will soon take over a base.
Oğlum mermim sıfır lan. Birini öldürün şundan da mermisini alayım.
The blue team has taken a base successfully. Base C has been activated.
Tamam, silah aldım.
Reloading.
Silah aldım ve öldüm kanka.
Benim de şu an
Arkanızda adamlar.
The blue team has occupied base C.
mermim yok Allah kahretsin.
C bölgesi açılmış, hadi gidelim.
Sal şu avucu.
Target down. Cover me. Nice shot.
Alan C bizim. Ne yapıyorsun lan orada?
A weapon crate has been activated.
Arkamdan bir adam geliyor yalnız.
Gelsin kanka.
Reloading.
Gelmezse adam değil. Adammış kanka. Geldi ve yok etti.
Vallahi seni de öldürdü beni de öldürdü kanka adam vallahi bayağı.
<laughs> Adam gibi adammış. Hiç sektirmedi.
No mercy. Kill.
Güzel. İkili combo. Adam ölü. Devam edin beyler, devam edin beyler. Böyle devam. Böyle devam değil. Ölmeden devam edin. <laughs> Vay arkadaş.
No mercy.
Ay amına koyayım adam tecavüz etti.
Abi H S vurdum. Ama işlemedi. Adam iyiymiş. Ne diyeceksin?
Nice shot.
Amına koyayım. İki kişinin arasında zıplayarak geldi.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Oğlum bu neydi lan? Ölmedi adam. Geliyorum Kadir.
Yine öyle buz yapmışım ki kendim zannediyorum seni bak.
<laughs>
Cover me.
Birader. Baba bir D P'ye geç.
Dead. Reloading.
Aga be, aga be, aga be. Neredeler, neredeler? Oğlum tek yaşayan da beni öldüren adama.
Cover me.
Adamdı. Vay arkadaş. Nasıl öldüm ya?
Kaç dakika lan bu, bu oyun? Abi ben niye öldürüyorum iki, iki keredir? Çok
Ne diyorsun oğlum, sesi var mı? Savaşın sesini ben sana duyamıyorum.
boş ver kanka. Kendi kendime saçma saçma konuşuyorum ben.
Bu
The blue team will soon take over a base.
Kadir ben senin var ya çocuk. <laughs> Bom bomba ile bir kill aldın, o da benim la.
The blue team has taken a base successfully.
Değişik herif. Abi bak baba M V P gerizekalı.
M V P benim.
Ne M V P sensin?
Abi bu yazınca hemen aklıma ben geldim.
Kendine gel. Leş yirmi sekiz.
Ben olmasam zaten bu takımdan bir bok olmaz.
Aynen kanka.
Neyse arkadaşlar. Hayır konuşmanı yap.
Neyse dostlar, gördüğünüz gibi bir oyun oldu.
Hadi.
yirmi sekiz kille ville aynen. Ee, bir maçtı öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.